Maliha?
Ben senin kardeşinim. Bunu ne zamandır biliyorsun?
Duanın bakıcısı olduğumdan beri. Ve sizi dinlediğim için beni azarladığını da biliyordum.
Peki bunu Sikandar'a ne zaman söyledin?
Sikandar'a ben söylemedim bunu.
Fark etmez, cevap ver. Ne zaman söyledin?
Birkaç gün önce öğrenmiş. Ama Maliha bana onun için çok önemli olduğunu söyledi. Eskiden onun için nasılsan yine öyle kalacaksın.
Ama öyle olmadı işte. Bu sırrı öğrendikten sonra yüzüğü attı.
Başka bir nedeni olmalı. Ama mutlaka seninle evlenecektir biliyorum.
Ne sanıyorsun Najaf? Bu saçma mazeretlerini kabul mü edeceğim yani?
Maliha lütfen güven bana. Onunla ben konuşurum lütfen, tamam mı?
Senin yalanlarına inanacağımı sanıyorsan çok yanılıyorsun Najaf. Söylesene. Bu kararındaki rolün nedir?
Maliha, benim bu işte hiçbir rolüm yok. Onunla her konuştuğumuzda seni mutlu etmesinin dışında hiçbir şey söylemedim.
Ama beni mutlu etmedi. Beni sevseydi beni mutlu ederdi. Ama o hiç benim olmadı.
Maliha, Sikandar seni seviyor gerçekten.
Benim birdenbire hayatım değişti. Şu an ne yapacağımı bilemiyorum. Ailem olduğunu düşündüğüm insanlar birden hiç tanımadığım insanlara dönüştüler. Hiç düşünmediğim insanlarınsa birdenbire ailemden oldukları ortaya çıktı. 22 yıl sonra sevineyim mi üzüleyim mi bilemedim. Ama seni bulduğum zaman Sikandar'la olan nişanım bozuldu. Sen o evdeyken ilişkimin bozulacağını düşünmüştüm. Seni o evden attırmak büyük hataydı.
Maliha dinle beni.
Seni aramamı bekliyor muydun Najaf?
Evet. Beni arayacağın içime doğmuştu aslında.
Bana hiç iyilik etmedin.
Hayır Maliha. Benim seni ne kadar sevdiğimi bilmiyorsun.
Ne güzel sevgi ama. Sen sevdiğimi elimden aldın.
Böyle konuşma lütfen Maliha. Senin için çok dua ediyorum.
Demek yürekten dua etmemişsin. Çünkü duan kabul olmadı.
Biliyor musun? Hep seninle kardeş olabilmeyi, birbirimizi sevmemizi ve birbirimizle konuşmayı istedim. Ama tam dileğim kabul olmak üzereyken bunların olması beni çok üzdü.
Annemle babam kim Najaf?
Annemiz sen doğduktan hemen sonra öldü Maliha. Ben 2,5 yaşındaydım. Ve bir zaman sonra babam tekrar evlendi. Skandar'ın annesi babamın seni bir arkadaşına vermesini istemiş. Babam bir süre önce Suudi Arabistan'a gitti. O da öldü Maliha. Onu son bir sefer göremedim bile.
Bütün suç Samina'nın. Bunu saklamaması gerekirdi. Kıza bunları daha önce anlatması gerekirdi. Ne de olsa o kız benim kanımdan.
Dayı, iki olay aynı anda oldu. Sikandar kalkıp nişanı bozdu. Onun neler hissedeceğini düşünmesi gerekirdi.
Maliha'yla ikiniz ne konuştunuz?
Annemizle babamızı sordu bana.
Peki sen kendin hakkında ne karar verdin?
Benim kararımı ancak kader verebilir dayı.
Sana sadece bir şey söyleyebilirim. Ne olmuşsa senin hayrına olmuştur. Sen hiç boşu boşuna canını sıkma kızım.
यूं मिले के रास्ते जुदा जुदा से हो गए, चराग जो जलाए थे वो शाम से ही सो गए। थे अपने अपने ख्वाब हम, थे अपनी अपनी रात हम, निभा सके न गम से हम कि उससे पहले रो दिए।
Alo?
Neden telefonunu açmıyorsun? Ne zamandır seni arıyorum.
Peki neden arıyordun beni?
Sorduğum soruya cevap istiyorum.
Cevap verdim zaten sana.
Bak Najaf, fazla duygusal davranıyorsun.
Başkasının duygularını nasıl hiçe sayabilirsin ki? Senin dua için hislerin yok mu? Ben kardeşim için duygusal davranıyorsam bunda ne sorun var öyleyse?
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Gerçekten beni sevmiyor musun Najaf? Kalbine sor da cevap ver, olur mu?
Hayır. Ben kardeşimi seviyorum.
Yine bana cevap vermedin Najaf, görüyor musun? Bak Najaf, beni sevmediğini söylemek istemediğini biliyorum aslında.
Ve biliyor musun? İnsanların ifadelerini biraz anlayabiliyorum. Ve eminim Maliha olmasaydı evlilik teklifimi asla reddetmezdin. Ve bu engelin ortadan kalkmasını istiyorum.
Hayır, yanılıyorsun.
Najaf, lütfen. Kardeşin yüzünden kendini düşünmeyi bırakmamalısın. Ve tabii beni de mahvetme lütfen.
Sikandar Bey, Maliha benim öz kardeşim ve onu çok seviyorum.
Peki ya ben Najaf? Senden nefret eden kardeşini bile sevebiliyorsun ama beni sevmiyorsun. Ben seni seviyorum oysa ki.
Kardeşim için senin gibi 10 Sikandar'ı feda ederim ben.
यूं मिले के रास्ते जुदा जुदा से हो गए, चराग जो जलाए थे।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.